UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde bulunan Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi'nde yer alan Anadolu Hieroglif ve Fenike dillerinin bir arada kullanıldığı yazıtlarla ilgili olarak İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi ve Küresel Stratejik Araştırmalar Derneği tarafından ortak yürütülen çalışmalar sonucunda UNESCO Yürütme Kurulu'nun Paris'te gerçekleştirilen üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde iki yüz yirmi birinci oturumunda alınan kararla Karatepe Aslantaş Yazıtları, Karatepe Yazıtları adıyla UNESCO Dünya Belleği Kütüğüne Türkiye'den miras olarak kaydedilen yetmişinci eser oldu. Türkiye'de yetmişinci eser olarak Karatepe Açık Hava Müzemizin ve buradaki gerçekten tarihin çok erken dönemlerini anlatan eserlerin bulunması, Türkiye'de örnek Açık Hava Müzesi ilk örneğini sergilemesi anlamında muhteşem değerlerin, eserlerin ve hak ettiği bu listeye girmesinden dolayı gerçekten mutluyuz. Osmaniye'miz her anlamda tarihin çok eskilerine giden yerleşim yerlerine sahip, çok tarihi eserlere sahip. En önemli örneklerinden biri de Aslantaş Açık Hava Müzemiz. Bu listeye alınmasından dolayı Karatepe Aslantaş Yazıtları adıyla UNESCO Dünya Belleği Kütüğü'ne Türkiye'den miras olarak kaydedilen yetmişinci eser olmasından dolayı da Osmaniye'mize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.